Etsy mağazanızın Instagram hesabını büyütmeniz için size iki bin yirmi dört stratejimi anlatacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Etsy'nin site içindeki trafiği aslında size hiçbir zaman yeterli gelmeyecektir. Çünkü arkadaşlar her eşiğin bir ilerisi vardır. Mesela ayda iki bin dolar kazanan mağaza sahibi de bizden profesyonel destek almak için koçluk talebinde bulunuyor. Ayda yetmiş bin dolar kazanan da koçluk talebinde bulunuyor. Yani arkadaşlar birçok kişinin hayalindeki cirolarda olsanız da hiçbir zaman gerçek girişimciler yerinde saymayı, olduğu yerde devam etmeyi veya aşağı doğru gitmeyi hiçbir zaman istemez. Her zaman için bir adım ileriyi hedeflemelidir ki birçok kişi de Türkiye şartlarında şu anda bunu yapmaya çalışıyor. Ve tabii ki daima bir adım ileriyi düşünenler için farklı bir trafik kaynağı her zaman için lazımdır arkadaşlar. Bu aşamada eskiden Pinterest mantıklı iken iki bin yirmi üçten itibaren aslında Instagram tarafı öne çıktı arkadaşlar. Çünkü eskiden Türkiye'den herhangi bir kullanıcı olarak Pinterest hesabı açtığınız zaman aktif olarak Pinterest site içerisindeki reklamları kullanabiliyordunuz. Hatta arkadaşlar birkaç yıl öncesine kadar ilk kayıt olduğunuz zaman beş yüz dolara kadar size bakiye tanımlıyorlardı ve zaten siz beş yüz dolarlık reklamla Pinterest'te reklam ve boostlama yaptığınız zaman ve bunu Etsy mağazanıza gönderdiğiniz zaman güzel bir trafik ve güzel bir başlangıç yapmış oluyordunuz. Ama arkadaşlar Türk kullanıcılar için Pinterest tarafında herhangi bir reklam aktifliği kalmadı, yani yasaklandı. Bundan kaynaklı biz tamamen Pinterest etkinliklerimizi durdurduk ve Instagram tarafına yoğunlaştık. Bu videoda aslında sizlere üç farklı pencere açmayı düşünüyorum ve sonunda da arkadaşlar markalaşmanız adına daha net veriler aslında elinizde olacak ve bununla beraber de yani video sonunda Instagram tarafında neler yapmanız gerektiğini aslında öğrenmiş olacaksınız. Peki arkadaşlar bu bahsetmiş olduğum üç yol nedir? Kısaca başlıklarını isterseniz şu şekilde izah edeyim. İlk olarak Etsy üzerinden, ikinci olarak Instagram üzerinden, üçüncü olarak ise arkadaşlar Meta reklamları üzerinden ilerleyeceğiz. İlk aşamada mağazanızda düzenlemeler yapmanız gerekiyor. Üst duyurulara, hakkında kısmına ve sıkça sorulan sorular kısımlarına arkadaşlar Instagram adreslerimizi yazmamız gerekiyor. Koçluk ön görüşmelerinde birçok kişinin mağazasını incelediğimizde çoğu kişi Instagram tarafını veya herhangi bir harici kaynağı kullanmadığını görüyorum. Buraya oldukça dikkat etmenizi tavsiye ederim. Öncelikle bu bahsetmiş olduğum işte sıkça sorulan sorular, üst duyurular ve hakkında kısmına Instagram adresinizi yerleştireceksiniz arkadaşlar. Ama tabii ki de sadece kuru kuruya takip et demek olmaz.
Potansiyel müşterilere bir sebep vermelisiniz. İndirim olabilir, çekiliş olabilir veya hediyeler olabilir. Bunları ona vaat etmeniz gerekiyor. Bu adımın aslında arkadaşlar ikinci aşaması şuradan devam ediyor. Yani siz bunları yaptıktan sonra sipariş aşaması devreye giriyor. Öncelikle arkadaşlar sipariş verenlere özel mesajlar gönderip siparişlerinin hazırlandığını ve bu sırada Instagram üzerinden bizi takip etmeleri gerektiğini onlardan rica etmeniz gerekiyor. Aslında bunu yapmamızın sebebi hem müşteri tarafının Instagram tarafındaki bizim etkinliğimizi görmesi, markalaşma üzerindeki çabamızı görmesi ve takip etmesi, hem de onu sürekli olarak elimizde tutabilmemiz ki bu konudan zaten birazdan bahsedeceğim. Ayrıca ürünlerinizi kargolarken paketinizin üzerine veya içine, bu fark etmez, bir kupon ile beraber arkadaşlar Instagram sayfanızı tanıtmanız gerekiyor. Özellikle ürünlerinizi beğenirlerse arkadaşlar sizi sürekli olarak takip etmek isteyeceklerinden dolayı Instagram aslında sizin orada bir aracı kurumunuz olmuş oluyor. İkinci yöntemimiz ise arkadaşlar Instagram tarafında yapılacaklar şeklinde. Aslında sayfanızı büyütmeniz için düzenli olarak içerik üretmeniz gerekiyor. Aynı bir influencer gibi düşünebilirsiniz. Instagram tarafına arkadaşlar her hafta minimum üç Reels paylaşıyoruz. Sonrasında minimum olarak bir gönderi ve altı tane de haftalıktan bahsediyorum, bilginiz olsun. altı tane de hikaye paylaşmanız gerekiyor. Ve bu içerikleri paylaşırken hem markanızı hem de ürünlerinizi ön plana çıkarın. Yani sadece Etsy mağazanız üzerinden veya sadece markanız üzerinden ilerlerseniz ikisinden biri açıkçası eksik kalacaktır. Bundan dolayı bazen ürünlerinizle alakalı bilgi verirken bazen de markanızla alakalı bilgi vermenizde fayda var. Reels videolarınızı hazırlarken üretim yerinizi, ürünlerinizin ham maddesini, ebatlarınızı, renklerinizi detaylı şekilde göstermeniz gerekiyor. Çünkü Etsy tarafındaki gibi herhangi bir kısıtlama yok. Burada her şey sizin elinizde. Ve bu aşamada trafiğinizin konumlanması için, yani belli bir statüye oturmanız için sürekli olarak önem vermeniz gerekiyor sayfanıza. Başlarda tabii ki de izlenmeler, beğenmeler, takipler az olacaktır. Lakin arkadaşlar verilere çok fazla takılmayın. Bugün on tane beğeni gelir, yarın yirmi tane gelir. Bu çok fark etmez. Siz ilerlemeye devam edin. Ve bu aşamada benim aslında en çok önem verdiğim olaylardan bir tanesi de şu anlık stratejiler. Yani burada Instagram tarafında arkadaşlar Etsy mağazanızın linkini her fırsatta paylaşıyorsunuz ve günlük olarak indirim yapıyorsunuz. Mesela diyelim ki işte bu hikaye bitene kadar, yani yirmi dört saat boyunca geçerli yüzde yirmi indirim şeklinde bir kupon tanımlayıp Karşı tarafa anlık bir fırsat verdiğiniz zaman düşünce olayını aslında bir devre dışı bırakmış oluyorsunuz ve o anda almak istiyorlarsa veya almak istemekten de ziyade o anda onu sevmişlerse direkt olarak alışveriş yapabiliyorlar. Çünkü arkadaşlar aslında bu bizim koçluk ön görüşmelerimizde de mevcut. Tüm her şeyde aslında, yani bir şeyin alım ve satımında bunu her zaman için psikolojiye bağlayabilirsiniz. Yani karşı tarafa bir teklif sunmuşsanız karşı taraf onu birkaç saat içerisinde düşünüp hemen karar verir veya o anda karar verip size, e, olumlu bir feedback paylaşırsa hemen orada işte tamam okey katılıyorum dediği zaman yapabiliyor. Ama düşüneceğim deyip işte bir gün, iki gün, on gün sonra herhangi bir vakit verdiği zaman yüzde doksan dokuz ihtimalle herhangi bir geri dönüş olmuyor. Bilginiz olsun. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Etsy tarafında özellikle yıl sonlarında ve yani şu anda arkadaşlar askıya alınma olayları çok sıklaşıyor. Yani her açılan on mağazadan altısı yedisi bazen kapanabiliyor ve binlerce satış yapmış olsanız dahi mağazanız pat diye işte askıya alınmış olunabiliyor sebepsiz yere. Bundan kaynaklı arkadaşlar mevcut trafiğinizi Etsy tarafına yönlendirirseniz burada oluşabilecek kitlenizi, yani orada bir varlık oluşturacaksınız, dijital bir varlık ve yeni açacağınız herhangi bir mağazaya o dijital varlığınızı yönlendirebilir ve markanızı sadece Etsy'de değil genel bir aslında ağda oluşturmuş olursunuz. Yani markalaşmış olursunuz. Ki zaten ben girişimcilere de genellikle bunu tavsiye ediyorum. Yani sadece Etsy girişimcisi olmayın. Sadece Amazon veya eBay girişimcisi olmayın. Sadece Shopify girişimcisi olmayın. Bunları harmanlayın ve sizin için en mantıklısı hangisi ise birkaç yerden devam edin. Tabii ki şunu söylemiyorum. İşte eBay, Amazon, Etsy hepsine girelim. Ne yapıyorsak yapalım, yapamazsak çıkalım. Bunu da kesinlikle tavsiye etmiyorum. Mesela Etsy ile başlamışsanız bunun yanına işte ekstra bir meta reklamları, birazdan bahsedeceğim. Ekstra da bir Shopify, e, internet sitesi hazırlarsanız hem burada Instagram'dan trafiğiniz olur, hem Shopify mağazanızdan veya İKAS'tan trafiğiniz olur ya da arkadaşlar Etsy tarafında trafiğiniz olur. iki veya üç farklı aslında ağ oluşturmuş olursunuz. Umarım anlatabildim. Üçüncü ve son adımımız ise meta reklamları. Aslında arkadaşlar ilk iki adım yeterli olmadığı zaman bu aşama devreye girer. Yani arkadaşlar eğer markanızı çok daha hızlı büyütmek istiyorsanız meta reklamlarını kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Meta ile Instagram takipçisi arttırma adı altında teorik değil de direkt panelden anlattığım bir video yapıp detaylı şekilde anlatacağım. Buradan da arkadaşlar izleyip Instagram tarafındaki kitlenizi büyütüp bunu Etsy tarafına yönlendirip satışlarınızı nasıl arttırabilirsiniz? Bununla alakalı detaylı bir video hazırlayacağım, bilginiz olsun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer ki beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar herhangi bir ekstra video talebiniz varsa bunu da yorumlara belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.